Herkese merhaba. G L M R yani Moonbeam Coin ile alakalı önümüzdeki boğa sezonunda e, minimum hangi fiyatlara çıkabilir? Arz hesaplaması üzerinden göstermeye çalışacağım. E, Binance listelenmesine baktığımız zaman iki bin yirmi iki tarihli olduğundan boğa görmemiş olarak kabul ediyorum. E, ki muhtemelen de boğa görmemiştir G L M R. İlk çıktığında yetmiş yedi milyon adet varken Nisan ayına geldiğimizde Ocak'ta yetmiş yedi milyonken Nisan ayına geldiğimizde iki bin yirmi iki yılında bakın direkt iki yüz altı milyon adete çıkıyor. Bu ciddi bir enflasyona yol açar. Coin'de fiyat baskısına sebep olur. iki bin yirmi iki yılı sonuna doğru iki yüz milyon olan adet, adeti iki yüz doksan yedi milyona kadar çıkıyor. iki bin yirmi üçe girdiğimizde yine hızlı bir artış daha var. dört yüz doksan bir milyona çıkıyor. Sonra beş yüz seksen beş, Haziran'a geldiğimizde altı yüz kırk yedi ve Ekim ayına geldiğimizde yedi yüz altmış yedi milyon adet G L M R piyasaya sürülmüş. Bakın ilk çıktığında yetmiş yedi milyonmuş. Neredeyse on katı bir arz artışından bahsediyoruz. Bu ciddi derecede fiyatı baskılar. Ciddi derecede. Projesini istediğiniz kadar kaliteli değil. Sürekli dolaşıma giren adet varsa bu fiyata düşüşe sebep olur. Ama ne zaman ki arz yönünden ya dengeye kavuşur ya da belli bir e, mesafe girer araya, kilit açımı ile ilgili söylüyorum. Zamansal bir e, mesafe girer. O zaman fiyat oturup ve gerçek değerini bulmaya başlar. Şimdi G L M R'de Ekim ayında yedi yüz altmış yedi milyon adet var. Toplam üretilmiş olan ise bir milyar seksen yedi milyon adetlik G L M R var. Hala üç yüz milyon adet piyasa girmek için bekliyor. Yani G L M R'nin de coin artış hızına baktığımızda böyle çok da küçük meblağlarla piyasaya coin sürmüyorlar. Ciddi artışlara e, giderek bunu yapıyorlar. Bu yine yapabilecekleri anlamına gelir. O yüzden bunu değerlendirirken bu riski göze almak lazım. Ama yine de boğa sezonu görmemesine rağmen gördüğü en yüksek fiyattaki arzla gördüğü en yüksek market cap'e baktığımızda günümüzdeki adetle bunu hangi fiyata gelirse yapar bir bakmış olalım. Ben bu tabloyu hazırlarken sıfır virgül beş centmiş. G L M R dolaşımda da yedi yüz altmış yedi milyon adet varmış. Günümüzü kastediyorum zaten. Ve günümüzde de üç yüz kırk altı milyon dolarlık market cap'e ulaşmış. En yüksek fiyatı ben beş nokta doksan dokuz sent olarak aldım. Nisan iki bin yirmi iki tarihinde görmüş kabul ediyorum bunu. İlk çıktığı zamanki iğne hareketlerini dediğim gibi almıyorum. Sonrasındaki tepeyi genelde baz alarak bu hesaplamayı yapıyorum. Daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum çünkü. Bu fiyatı gördüğünde dolaşımda iki yüz altı milyon varmış. Bakın arada neredeyse üç katı bir mesafe var. Ya bu ciddi bir fark. Bakalım belki de bir daha eski fiyatları da göremeyecek. E, bunu da görmüş olacağız.
En yüksek market cap kaç olmuş? bir nokta iki milyar dolara kadar da çıkmış en yüksek market cap'ine baktığımızda. Peki günümüzdeki adetle yedi yüz altmış yedi milyonla geçmişteki gördüğü en yüksek market cap'e ulaşması için fiyatın en az kaç dolar olması lazımmış? bir nokta altmış sent. Bakın beş altı dolar diyelim biz buna, yuvarlayalım. altı dolarken geçmişte bir nokta iki milyar dolarlık market cap'e ulaşırken günümüze baktığımızda bir nokta altı sent olursa ancak geçmişte gördüğü en yüksek market cap'e ulaşacak. Yani bu, e, aslında biraz tedirgin edici bir durum. Yani beş dolarlardan dört dolarlardan alan birinin şu an için, e, beklediği seviyeye belki bir daha gelemeyecek. Tabii ki bunu bilemeyiz. Boğa sezonlarında biliyorsunuz bazı coinler çok ekstra artış yapabiliyor. Ama şu arz olarak hesapladığımızda bile ve sürekli de dolaşıma G L M R, e, sürdüklerine göre burada ciddi bir problem var demektir. Yani bu tarz coinler açıkçası uzun vadede sonuna kadar arkasında durulup götürülecek projelerin olmadığını düşünürüm ben. Yatırım tavsiyesi tabii ki değildir. Ama en azından bu bile benim açımdan negatif bir görüntü oluşturuyor. Peki bütün G L M'lerin dolaşıma girdiğini varsayalım. Adamlar seviyorlar sürekli dolaşıma G L M R soktuğunu. Bu muhtemelen yine yapacaklardır. Bütün G L M'ler piyasaya girecektir. bir nokta seksen yedi milyar adetin hepsi piyasaya girerse de bir dolar on dört sent olduğunda geçmişte gördüğü en yüksek fiyata gelmiş olacak. Bakın arada ciddi bir fark var. Hemen bakalım grafik üzerinde göstermiş olayım tekrardan. Şu anki fiyatına baktığımızda sıfır nokta kırk yedi sent, öyle değil mi? Şimdi bu fiyattan bütün G L M'lerin dolaşıma girdiğini varsayarak hesaplamak mantıklı çünkü çok fazla, e, sirkülasyon var. Piyasaya çok fazla G L M giriyor. O yüzden burayı garanti hedef olarak belirlemek en mantıklısı. Neresi yani? bir nokta on dört sent. Önümüzdeki boğa sezonu için G L M R'nin ulaşmasını beklediğim minimum kar hedefi. Bakın minimum ölüsü bir nokta on dört sent olur. Ben size söyleyeyim. yüzde yüz kırk birlik hedef sunuyor. Bence gönül rahatlığıyla bu beklenebilir. Bunun üzerindeki performans tabii ki de göreceğiz. Belki de daha fazla gidecek. A T H yapacak, hiç bilmiyorum. Ama arz bakımından ciddi sıkıntıları var. Peki günümüzdeki adetle geçmiş market cap'e ulaşması için ne kadar olması gerekiyormuş? bir nokta altmış sent. Yani günümüzdeki adetle kaldığını varsayalım ki bu bir mucize olur herhalde G L M R için. Bu kadar coin artışı yaptığına göre hakikaten mucize olur. bir nokta altmış sente geldiğinde ise yüzde iki yüz kırklık bir kar hedefi var boğa sezonu için söylüyorum. Yani en ölüsü yüzde iki yüz kırklık kar hedefini kovalayabilirmişiz G L M R coin için. Ee, evet, G L M R coin'in de garanti boğa sezonu satış hedeflerini, fiyatlarını göstermiş oldum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.